Arkadaşlar.
Merhaba
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yayıncıları trollüyoruz. Yok, hatta oyun değil. Yayıncıları trollüyoruz.
YouTube'daki değil mi?
Evet.
Adam diyeceğim. Oscar oğlum, Oscar sana bir
İlk önce Shorts'a girelim. Shorts'tan bak. Bir
Berkan uy Berkan Yunan. Herkes dur bekle arkadaşlar, sizin için bir şey açacağım.
İşte bot
Bakın.
Oğlum ben, baba yeter lan buna telefon.
Böyle. Abi mal mısın ya?
Ne yapıyorsun? Abi sen mal mısın?
O ne?
Mal mısın? Ben yazayım. Sen yavaş yazayım.
Şarkı ya.
Oğlum ben göremiyorum lan harfi.
Ben senin yatma zamanının amına.
Mal mısın?
Bakın banlanmışız. Bakın.
Banlanmışız değil mi?
Fırat abi gibi altına cevap yazmayı
Aa, şarkıyı açarız sonra.
Fırat abi gibi altına cevap yazmayı unutmayın. Fırat abi
Fırat abi 10 numaradır, kraldır. Ne yapıyorsun oğlum canavar? Oğlum tipine bak lan manyak.
Hayır lan.
Hi.
Kasmaya başladı. Eğer yayın, telefon kasarsa bir anda yayın giderse daha açmayacağım bu arada.
Bet.
Uğraşamam.
Ne?
Uğraşamam o dostlarım.
Oy. No. Yon.
Ve bir şalkır ver bize.
Oğlum adam ne ara yaptı lan? Biz göremedik adam sabahtan beri.
Barolo efendim. İki tane Barolo fanı var lan.
Sana ne oğlum lan?
Boralo fan diye isim çok var ya.
Oğlum diyoruz sen ya.
Monster yayının 10 saat geriden geliyor bu arada. Bu kısmı izledikten sonra ileri al. Bak şu an 13 geçiyor.
Ha.
Sen burayı izlediğinde kaç geçiyor söyle bakalım. Benim yok senin server olmaz. Orayı geç direkt.
Sana herkes izliyor.
Kaç kişiyle trade yaptım scamlemiyorum.
Adam fakat niye
Evet Uglusun. Mobilden Java oynayamayacağıma göre Bedrock. Şunu şuraya at. Niye koyamıyorum bu oluyor? Ha şundan dolayı.
Ana.
Samahula bene bene. Bir gayri mene bene.
Ancak. Yaz.
Beni herkes izlediği falan yok. 8 kişi varmış.
Kar.
Bom bom mi mi husini.
Oha de abi sen bunları sen mi yaptın da?
Bir gece görüş iksiri almam lazım serisine.
De abi sen bunları mı yaptın?
220 milyon dostum. Tam yarın trade yapacağım.
Ama bu sunucu mu? Sen mi bu
Aa direkt tutturdum lan. Şunlardan 3 tane.
yaptın? Banak. Oğlum sen bunu
İsmini atma oğlum. Ha Salale'yi. Ha. Yayındakilerin trade yapması yasak.
Sen mi bunları yaptın? Bir tane arkadaş da yaptım. Şu orta evi arkadaş yaptı. Malzemelerin birçoğunu ben topladım. Şu villayı kendisi başına yaptı. Şu arkada bir ev var. Küçük ev gözüküyor da büyük ev var orada. Aa, tüccar, bir dakika, tüccar yok olmamış, onunla bir takas yapalım.
O adama bak, adam içinden sıçmış ya.
Beta mı? Yok, beta oynamam ya. Beta. Biz beta değiliz Ugulsum, biz Sigma'yız. Ugulsum çok havalısın. Tamam. Zümrüt'ü elime alayım bir.
Oğlum sen bunu yaptın oğlum, görmemişiz, adam içine sıçmış. Lan bu bedrock. Yok lan bu bedrock değil. Endeksin la çocuk.
Ne diyordum ben en son ya? Bir şey diyordum. Chat, ben ne diyordum en son? Abi yakında az kaldı ya valla. Bu hangi renk lan? Kahverengi. Ugulsum barut ver. Aferin. Yapayım mı? Yapayım mı bu arada? Buna yapayım mı? O kadar barut verdi bize.
Bu yap yap. De yap. Yap yap, iyi olsun. Bize geliyor. Bazen lamaları geliyor üstümüze vuruyor. Vursana oğlum, herkes diyor vur.
Bir döner efsanesi de patladı.
Vurursan adamsın. Aferin. Kızıl.
Bay bay.
Gay.
<laughs> 10x lakta bulduğum bir...
Gay. Ne diyor? Öpür.
İnanmıyorum. Kanıt at.
Abi sen sunucu mu ya?
Ya
Sen sunucu mu?
Arda mı?
vay.
Harbi Arda ne oldu o çocuğa?
Aynen.
O yayınlar devam ediyor mu lan bu arada?
Adam yap.
Bir bakayım. Ana dur bir.
Ne diyor?
PT'den bir bakayım ya.
Ya vallahi adam yapmış.
Gecelere kadar yayın ki. Abi az önceki yayın ne güzel tutmuş. Niye kapandı ya?
Salak mısın ya? Ya.
YouTube indir APK. Uy.
Din. Ben. Ne oldu lan, adamın şebekesi mi çek? Ha?
Abone olayım.
Ne diyor? Kanal. Oo, kanalına virüs bulaşmış.
Adasında yatak da varmış. Demek ki orada uyuyor. Ulan 100 bin abonesi var lan, ben sanıyorum.
Kanal. Beni de
Oha, birisi bayağı üyelik atmış. Kesin üyelikler eşek gibi pahalı.
Yok, o kadar da pahalı değil. Bu adamın saçları bir şeye benziyor ama. Oğlum öfkeli base yazdım.
Hangisi?
Orhan Yenen ne alaka ya?
O Eymen.
O nasıl bir profil?
Hangisiydi? Kaç kişi o?
Bu adam aslında çok doğru konuşuyor ama İslam konusunda hiç doğru konuşamıyor.
Adama 500 bin.
Bakayım yayınları. Oğlum bunun yayınları kitle mi tutuyor lan?
Abi sen kaç yaşındasın lan?
Yeter ulan yeter, ölmeyin özlemeyin.
Yani.
Beni de böyle.
Aşık olmayın, çocuk yapmayın, evlenmeyin, klasik pazar, yalnızlıkla ölenler kulübü. Oha ne yapıyor? Oha ne yapıyor bu adam böyle lan? Ne yapmış? O neydi lan?
Ne yapmış oğlum bu?
Hangi dakikadan bir dakika. Adam koltukta 2 saattir şey yapıyor. Su. O hareket neydi hocam?
Belki oğlum sabahtan beri görmüyor musun?
Bir bizim chat'e bakayım.
Abi beni siz sabahtan beri.
Ne yapıyor? Kötü kötü şey.
Abi.
<laughs> Oğlum ya.
Ben video yayın.
Depresyon peşimi bırak artık. Bitsin artık bu çile. Bu hayat ne böyle? Kutsal pazartesi. Oğlum niye böyle saçma şey isimleri? Allah depresyonun belası. Oğlum buna bir İslam'a laf atıyor bir de Allah diyor. Ben bu adamı hiç anlamış değilim ha. <laughs> Bak bak. Girin. Yalnızlıkta Ölenler Kulübü'ne mouse'un üzerine getirin.
Oğlum bu adam hiçbir şey söylemiyor, sana söylüyor.
Ama bilgisayardan yapmanız lazım yoksa gözükmez. Komik komik hareketler. <laughs> Burada ne yapıyor? Uf, efekt mi koymuş o ne?
Kaç olmuş?
Uyukluyorum. Oğlum bu yayınları hiç tutmuyor lan, yalnızım kitabım.
Arkadaşlar bugün yeter. Bak hele bak. Kaç olmuş? Kaç? Bu sen durdurdun.